3 farklı iklim beraber görülür. Beraber görülür diyoruz. Nerede ne vardı? Şimdi onları yazdık ama bir tekrar edelim. 3 farklı iklim beraber görülür. Bakın kuzeyinde Karadeniz iklimi. Güneyinde yani Güney Marmara'da Akdeniz iklimi. Ergene bölümünde yani Marmara'nın Trakya kısmında Ergene'de de karasal iklim görülür. 3 iklim Marmara'da beraber var. Yani Marmara'nın güneyi verilirse bize Akdeniz iklimi alacağız. Marmara'nın kuzeyinde Karadeniz kıyısı verilirse Karadeniz iklimi alacağız. Ve Marmara'da Ergene bölümü verilirse karasal iklim alacağız. 3 farklı iklim beraber görülür. Bu nedenle Marmara bölgesi iklim çeşitliliğinin en fazla olduğu bölgedir. İklim çeşitliliği fazla olduğu için arkadaşlar bakın iklimin etkilediği her şeyi düşüneceğiz. İklim çeşitliliği fazla olduğu için bitki örtüsü, daha sonra bitki örtüsünden sonra toprak tipi, bunun dışında toprak tiplerinden sonra tarım ürünü, akarsu rejimi bu bölgede çeşitlidir. Yani size çeşitlilikle alakalı bir şey sorulursa alacağınız yer Marmara bölgesi olacak. 3 farklı iklim olduğu için, iklim çeşitliliği olduğu için bakın kuzeyinde Karadeniz var, güneyinde Akdeniz var, Ergene'de karasal var. İklim çeşitli olduğu için bitki örtüsü fark eder. Kuzeyinde orman vardır, güneyinde maki vardır, Ergene'de bozkır vardır. Toprak tipi fark eder. Örneğin kahverengi orman toprağı, terra rossa toprağı, bozkır toprağı gibi farklı topraklar, farklı tarım ürünleri, farklı akarsu rejimleri görülür. Yani çeşitlilikle alakalı bir şey sorulursa, cümle içerisinde çeşitlilik lafı geçerse, iklim çeşitliliği, bitki örtüsü çeşitliliği, toprak tipi çeşitliliği gibi bir şey sorulursa bize Marmara bölgesini alıyoruz. Sebebini de bu bölgede 3 iklimin beraber görülmesi olarak söyleyeceğiz. Şimdi Türkiye'de görülen iklim tiplerimiz de bunlar.